Tabii kullandığımız navigasyon uygulamaları aslında hayatımızı oldukça kolaylaştırıyor. Ancak navigasyon uygulamaları e, uygulama kurulurken bile e, bizlere aslında şunu söylüyor. Riski bizlere bırakıyor her zaman. Çünkü e, ana yollarda gittiğimiz zaman bir çalışma e, önümüze çıkabilir veya yolların güzergah istikametleri değiştirilebilir. Buradaki döner kavşaklar e, kaldırılabilir ve bu risklerde e, bunların öngörülemeyen bir değişikliklerden kaynaklı olan kaza sonuçlarında da riski her zaman son kullanıcıya, yani bizlere bıraktığını biliyoruz. E, uygulama kurulurken de ilk aşamada zaten kabul ettiğimiz önergelerde de bunlar bizlere sunuluyor her zaman.
Hı hı. Peki e, bu kazalara neden olabilme ya da navigasyonun yanlış yönlendirme nedeni olarak neleri gösterebilir? Şimdi G P S dediğimizde aslında e, önce akla sadece uydulardan e, sinyallerle elde edilen bir veri geliyor ama şimdi genellikle cep telefonlarında ya da otomobillerimizde, araçlarımızda bulunan o navigasyonlar internet üzerinden e, bu veri alıp gönderimini gerçekleştiriyor. Şimdi burada e, internet kaynaklı hatalar mı oluyor yoksa e, kullandığımız uygulamalara göre değişebiliyor mu bu ihtimaller?
Şöyle aslında yurt dışında bunun e, bir çarpıcı bir örneğini yaptılar. Bir market arabasına e, onlarca telefonu e, koyarak ve üzerinde de her birinin farklı navigasyon uygulamalarını açarak bir şahıs e, bu market arabasını aslında hiçbir aracın olmadığı dar sokaklarda ve ara sokaklarda gezdirip orada bir trafik algısının ve trafik olgusunun olduğunu aslında uygulamayı kandırma yöntemiyle gerçekleştirdi.
Hı hı.
Yani bizlerden, bizlerin kullanmış olduğu navigasyon uygulamaları ve bizlerin kullanmış olduğu cep telefonları aslında uygulamaya bizim istediğimiz verileri gönderiyor ve bu uygulamalar da aslında bizim onlara gönderdiğimiz verileri bizlere sunuyorlar. O yüzden e, anlık veri kopmaları veya birden fazla navigasyon uygulamasının tek araç üzerinde kullanılması aslında trafiğin olmadığı noktalarda da trafiğin olduğunu e, öngöre, gö, öngörebilir. Bu yüzden tali yollar veya e, ana yollar üzerinde de gerçekleşen bir değişiklik, bir tabela okuma verisinden kaynaklı da kazalar maalesef gerçekleşebiliyor. Bu yüzden e, uygulamalar da bizlere her zaman son kararın e, bizler üzerinde olması gerektiğini belirtiyorlar.